Ama bence risk almak istemezsiniz. Yani evet bir şey olmaz ama diyelim ki görevli o an sizi durdurdu onun için ve işte üniversitelerde bazen biraz daha işler karışık olabiliyor. Eğer bir üniversitede sınava girecekseniz onu göz önünde bulundurarak zaten orada olacaksınız hepiniz diye tahmin ediyorum. Onu tek tek gelip herkesten toplayacaktır. Bu genelde son dakikalarda yapılıyor. Herkese selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Büyük gün geldi çattı. Ben de en az sizin kadar heyecanlıyım diye düşünüyorum. Bugün sizinle sınav günü adım adım nasıl geçecek onu konuşalım istiyorum esasında. Sizi ne bekliyor? Şöyle bir tamamen hazır olun. En baştan sınav gecesi uyuduğunuz andan sınav çıkışına kadar neler olacak, nelere dikkat etmek iyi olur. Bunları bir sizle konuşmak istedim esasında. Sınavdan önce böyle işte kafanızda acaba eksik kalan bir nokta var mı, acaba atladığım bir şey var mı, bilmediğim bir şey var mı diye düşünmenize gerek kalmadan şöyle bir size fikir vermek istedim. O zaman hemen başlayalım. Şimdi bu videoyu izlerken şu anda sınav yerleri açıklanmış durumda. Belgelerinizi çıkarttınız ya da çıkartacaksınız diye umut ediyorum. Lütfen bir kere sınav belgenizi çıkartma işini sınav gününe kesinlikle bırakmayın. 1-2 gün önceden belgenizi çıkartın. Bir tane poşet dosyaya ya da zarf dosyaya koyun. Kimliğinizle beraber geceden o sizi beklesin orada. Hiç sabah telaşeye gerek yok. İşte aman da kimliğim neredeydi, işte açık kırtasiye bulabilecek miyim vesaire telaşesine girmeye hiç gerek yok. Güzelce hazırlayın. Poşet bir dosyaya koyun hem kimliğinizi hem sınav giriş belgenizi. Sınava giderken de alır çıkarsınız evden rahatça. Bir de suyunuzu da geceden hazırlarsanız iyi olur tabii ki. Etiketini çıkartmanız gerekiyor biliyorsunuz. Etiketli bir şişe almıyorlar. O yüzden onu da etiketini çıkartıp geceden hazırlarsanız her şey iyi olur. Bir de tabii ki sabah ne giyeceğim telaşesine düşmemek için aynı zamanda geceden de kıyafetlerinizi hazırlamak iyi olur. Buna çok metal parçalar olmayan, çok yazılı olmayan bir kıyafet olursa daha iyi olur. Yani çok büyük problem edilmez böyle şeyler ama yine de yani aksi bir durum yaşamamak için o gün ekstra bir gerginliğe gerek yok, ekstra bir telaşeye gerek yok. O yüzden siz en rahat edeceğiniz kıyafetleri, en işte detaysız, en göze batmayacak kıyafetleri hazırlarsanız kendiniz için bence en iyisi olur. Bir de sınava girmeden bazen işte bir piercingimiz oluyor ya da bir takımız oluyor hiç çıkartmadığımız. Unutuyoruz bazen varlığını bile. O yüzden onun gibi şeyleri de önceden çıkartmak iyi olur. Aslında basit piercing'e bir şey demiyorlar. Basit piercing, toplu iğne başörtüsü için ya da işte alyans gibi şeylere bir şey demiyorlar. Ama bence risk almak istemezsiniz. Yani evet bir şey olmaz ama diyelim ki görevli o an sizi durdurdu onun için ve işte bu basit piercing değil dedi. Bir piercingi orada çıkartmak örneğin çok zor olacaktır sizin için ya da belki işte değerli bir takıysa emanet bulamayacağınız bir yerde olabilirsiniz belki. O yüzden hiç böyle telaşelere girmeden önceden bunları halletmek en güzeli, en temizi diye düşünüyorum. Peki sabah uyandınız, geceden neleri hazırladınız, sınav giriş belgenizi dosyaya koydunuz. Elinizde götürmemeniz bence daha iyi olur. Yani yağmur yağar, bir şey olur. Böyle temiz, şeffaf bir dosyanın içinde dursun. Suyunuzu aldınız yanınıza, bir de rahat kıyafetlerinizi hazırladınız geceden. Şimdi bunları yaptınız, sabah uyandınız. Sabah şuna dikkat edin. Siz saat 10.15'te ayık olmak için Yani tam olarak zihninizin iyi performansla çalışabilmesi için kaçta uyanmanız gerekiyorsa, yani kim öğrenciler var ki der ki ben işte 8'de uyanıyorum hocam, 8'i bir geçe çalışmaya başlıyorum. Bana o iyi geliyor. Kimisi de diyor ki ben 8'de uyanıyorum. Önce işte şöyle bir yatağımı topluyorum, işte kendime bakıyorum, güzel bir kahvaltı yapıyorum. İşte 2 saate falan başlıyorum çalışmaya der. O zaman kendime geliyorum der. Ona göre kendinizi ayarlayın sevgili arkadaşlar şimdiden. 10.15'te nasıl dinç olacaksanız sınav yerinize göre bağlı olarak tabii ki gideceğiniz süreyi de hesaba katarak o saatte uyanmaya çalışın o sabah. Güzel, çok ağır olmayan ama sizi tok da tutacak güzel bir kahvaltı yaptınız. Sonrasında artık okul için yola çıktınız. Şöyle bir saat öncesinden gitmek bence en temizi, en güzeli. Yani şöyle işte 9.15 gibi okulda olursanız siz de gayet rahat edersiniz. 9.15, 9.30 çok ekstra ekstra erken gitmeye de gerek yok. Ama işte sizi de çok rahatsız hissettirmeyecek bir vakitte gidip orada daha garanti bir şekilde durabilirsiniz. Şey aklınızda olsun bu arada. Üniversitelerde bazen biraz daha işler karışık olabiliyor. Eğer bir üniversitede sınava girecekseniz bir üniversite kampüsünün içinde bir sürü bina olabildiği için düşündüğünüzden daha uzun sürebilir. Ben bir ALES deneyimimde böyle bir şey yaşamıştım. O yüzden sizin aklınızda olsun. Sınavı kaçırmamıştım ama biraz sadece telaşeye girmeme sebep olmuştu. O yüzden yani binanın, yani sınava gireceğiniz bina hangisi ise kampüs değil de direkt binanın önünde olmak daha iyi olur. Şimdi okul bahçesine girdiniz. İlk olarak bina kapısına gireceğiniz zaman öncelikle bir üstünüz aranacak. Belgelerinize bakılacak. Orada hiç telaşeye girecek bir şey yok. Kadın öğrencilere kadın bir güvenlik görevlisi arıyor. Erkek öğrencilere erkek bir güvenlik görevlisi alıyor. Şöyle bir elle kontrol yapıyorlar sadece. Ek bir şey var mı diye. İşte takılarınıza vesaire dikkat edeceklerdir. Üstünüzde uygunsuz bir şey var mı? Ona dikkat edeceklerdir. Sonrasında belgenizi kontrol edecekler. Ve orada genelde görevli birisi size ne tarafa doğru gideceğinizi söyler. Yani sınav salonunuz neredeyse işte yukarı çık, işte sağa dön, sola dön gibi sizi onlar zaten yönlendirir. Sonra da salona artık girersiniz. Bildiğiniz gibi ondan sonra salona giriş yok arkadaşlar. Onu göz önünde bulundurarak zaten orada olacaksınız hepiniz diye tahmin ediyorum. Sizi Show TV'de izlemek istemem. Salona girdiniz. Her salonda iki tane gözetmen olur arkadaşlar. Sıranızı buldunuz. Onlar zaten genelde size sıranızı gösteriyor oluyorlar. İşte bir kağıdınıza bakıyorlar tekrar sınıfa girerken. Siz işte buraya, burada falan gibi gösteriyorlar size. Gittiniz, oturdunuz sıranıza. Harika. Masanızda kalemliğiniz zaten oluyor. Sizi bekliyor. Sonrasında artık bekleme süreci var. Şimdi 9.55'e kadar lavaboya gidebilirsiniz. Aklınızda olsun. Yani sınıfa girip sıranıza otursanız da lavabo için çıkabilirsiniz hala sınavdan 9.55'e kadar. Ama 9.55'ten sonra artık müsaade etmiyorlar. O aklınızda olsun. O zamana kadar gidecekseniz gidebilirsiniz. Saat 10'dan sonra artık kitapçıkları ve formları dağıtmaya başlıyorlar. Orada lütfen gözetmenin talimatlarında olsun kulağınız. O çünkü işte poşeti şimdi açabilirsiniz diyecek. O zaman poşeti açarsınız. Sonrasında bir barkod var üstünde kitapçığınızın. Onu tek tek gelip herkesten toplayacaktır. Bu genelde son dakikalarda yapılıyor. Gelip alacaktır sizden o barkodu ve ilgili yere yapıştıracaktır onun belgesindeki. Onda da hani şöyle bir kaldırmanızı istiyorlar hafiften. Onu yaparsınız. Kaldırırsınız etiketi.
Yapışkanlı bir kağıt sadece o. Sonrasında size zaten gözetmenler işte şimdi optik formu ve kitapçığı doldurabilirsiniz şeklinde bir duyuru yapacaklar. O zaman da işte adınızı yazacağınız, imza atacağınız vesaire yerler oluyor. Onları girersiniz. Bir de şu bence aklınızda olsun. Girdiniz, sıranıza oturdunuz. Arkaya ve öne masanızın ve sandalyenizin değmemesi bence daha iyi olur. Yani çünkü işte sallandığında vesaire sizi rahatsız etmez. Eğer önünüzdeki kişinin sandalyesine değiyorsa sizin masanız, şöyle hafif şöyle 1 santim 2 santim kendinize çekersiniz belki. Şöyle bir kontrol edersiniz. Şöyle bir etrafı da gözleyebilirsiniz o sırada, belki başkasının böyle sandalyesinde sorun vardır, masasında böyle tıkırıyordur falan. Onu da gözetmene sınav başlamadan söylerseniz daha iyi olur. İşte sınav esnasında öyle bir şeyle uğraşırlarsa sizi de rahatsız etmemiş olur böylece. Sonrasında artık formu da doldurdunuz, optiği doldurdunuz, formu doldurdunuz. Bir size yine son dakika kitapçığı kontrol edin derler. Orada sayfa numaralarına daha çok dikkat etmeniz gerekli. Yani o an soru göreceğim falan diye çok uğraşmaya gerek yok. Eğer bazıları biliyorum soruları görmek bazılarını çok rahatsız ediyor. O yüzden o tarz kişiler sadece böyle sayfa numarasına falan da bakabilir belki. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani öyle bir şey yaşayan hiç kimse duymadım. Ama yaşarsanız da direkt gözetmene söylerseniz gözetmen kitapçığınızı değiştirir. Peki artık her şey tamam. Her şeye hazırız. Ne yapıyoruz? Şöyle derin bir nefes alıyoruz ve kendimize bu sınava gerçekten çok hazırlandığımızı hatırlatıyoruz. Gerçekten de çok hazırlandınız. Aynı soruları yüzlerce, binlerce defa gördünüz. Defalarca TYT denemesine, AYT denemesine girdiniz. Ben size şunun sözünü verebilirim. Girdiğiniz hem TYT'den hem AYT'den çok daha zor denemeler görmüş olacaksınız. Gördüğünüz en zor denemelerden daha kolay bir sınav olacağını söyleyebilirim. Yani tanıyorsunuz bu sınavı, onu demeye çalışıyorum. Derin bir nefes alacaksınız ve artık başlayacaksınız sınavınızı çözmeye. Hepinize gönülden başarılar dilerim. Umarım herkesin sınavı istediği gibi geçer. Kendinize çok iyi bakın. Umarım tekrar görüşürüz.